Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim evin en sevilen çorbalarından biri olan yoğurtlu erişte çorbası tarifim olacak. Bu çorbada böyle hiç kesilme derdi olmuyor. Baştan bunu bir belirtmek istedim. Genelde böyle yoğurt çorbaları yapılınca böyle çok kesilme derdi oluyor, insanı korkutuyor. O yüzden bu çorbamızda hiç böyle bir sorun yok. Şimdi ilk olarak şöyle göstereyim. Eriştem var. Şöyle bir kase eriştem var. Bunu ekliyorum. Ondan sonra normal mantıkta gidiyoruz. Üzerine böyle 8-9 bardak normal su ekliyorum. Sıvı yağ biraz böyle üzerine gezdiriyorum sadece. Ve tuzunu atıyorum. Burada et suyu, tavuk suyu hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. İsterseniz yarı yarıya yapabilirsiniz. İsterseniz tamamını yapabilirsiniz. Et ya da tavuk suyu. Eğer tavuk ya da et suyunuz yoksa bulyon da kullanabilirsiniz. Şimdi ben eriştemi ocağa götürüyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi erişteler pişerken ben burada terbiyesini hazırlayabilirim. Şöyle dolu dolu 3 yemek kaşığı yoğurdum var. Şöyle bir dolu yemek kaşığı da un ekledim. Böyle bir tane büyük sarımsağım var. Sarımsağı mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel aroma katıyor. Şöyle rendeliyorum. Bir su bardağı da isterseniz su kullanabilirsiniz, isterseniz yoğurt suyu kullanabilirsiniz. Ben yoğurt suyu kullanacağım. Yoğurdum sulanmıştı. Onu ekleyeceğim. Ondan sonra bunu da ekliyorum. Ve bunları güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Evet, çorbam artık neredeyse oldu. Çok kısa zamanda pişiyor bu arada. Terbiyesini de hazırladım. Şimdi bu sostan terbiyesine böyle kaşık kaşık ekliyorum. Soğuk sıcak dengesini ayarlamak için. Buna böyle 4-5 kaşık olarak koyacağım. Ilık hale getireceğim. Ondan sonra çorbanın içine ekleyeceğim. Tekrar ocağa koyacağım. Bir iki taşım daha kaynatacağım. Bu arada ben erişteye soğuk su koydum ama siz dilerseniz sıcak su da koyup yapabilirsiniz. Bu çorbanın bir farklı özelliği ise sosuna ben böyle en son şey koyacağım, maydanoz koyacağım. Maydanozlu denemediyseniz de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel aroma katıyor, hem de görsellik olarak çok iyi oluyor. Şimdi terbiyesini şöyle yavaş yavaş ilave edebilirim. Ondan sonra güzelce karıştıracağım. Bu çorbanın bir diğer farkı da sosunda, terbiyesinde yumurta olmaması. O yüzden kesilme riskini de ortadan kaldırmış oluyoruz.
Terbiyesini ekledikten sonra bir iki taşım daha kaynattım. Şimdi burada tereyağlı, naneli ve karabiberli sosunu hazırladım. Çorbama bunu döküyorum. Ondan sonra güzelce karıştırıyorum ve artık çorbam hazır. Bu kadar kolay, çok da pratik oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem de çok besleyici. Şimdi en son artık üzerine maydanoz gelecek. Şimdi böyle biraz sıcaklığı geçtikten sonra şöyle maydanozunu ekliyorum. Ondan sonra ince ince kıydım. Bir tutam böyle ekledim. Şimdi güzelce karıştırıp harmanlıyorum ve çorbam servise hazır. Bu arada detaylı tarifi videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bütün tariflerimin hepsi açıklama kısmında ekli. Oradan bakabilirsiniz rahatlıkla. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yaklaşık böyle 10-15 dakikada hazır bir çorba. İki favori çorbam var. Biri un çorbası, biri de bu. Un çorbasını da sizlerle birlikte yaparız yine. Şöyle kıvamı da böyle. Kokusunu buram buram nasıl geliyor anlatamam sizlere. Hem de Ramazan yaklaşırken iftar sofraları çorbasız olmaz diyoruz. Bu çorba da umarım size alternatif bir çorba olur. Şöyle kaseme de aldım. Yakından da göstermek istiyorum sizlere. Keşke tadını ve kokusunu da verebilseydim. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, çok lezzetli oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.